Video çok güzel oldu. Sonuna kadar izlemeni tavsiye ederim. Bu arada yedi yüz elli like gelirse yeni video hemen gelir. Ayrıca kanala abone olduğunu sanan çok kişi var. Kanala abone olursanız sevinirim. Ayrıca açıklama kısmında İnstagram adresim var. Takip ederseniz güzel olur. Hadi videoya geçelim. Gençler, videoyu iki saniyeliğine bölüyorum. Videoda kullandığım hileyi herkes çok merak ediyormuş. Videoda kullandığım hile Keyser. Siz de açıklama kısmındaki linkten hızlı ve güvenilir bir şekilde Keyser alabilirsiniz. Sitesinde gördüğünüz gibi günlük, haftalık, aylık ve lifetime olarak alabilirsiniz. Gelip hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Hadi videoya devam edelim. Evet beyler, bugün hileyle oyuncuların yanına gidip oyuncuların rollerini denetliyoruz diye trolleyeceğiz. Hadi geçek.
Ne yapıyorsun?
Motorum benim motorum.
Tamam tamam.
Seni de motorun da.
Bekle.
Sen benim motoruma nasıl sen benim motorum diyorsun lan? Vurma bana.
Benim motorum.
Ne
Tam al motorunu git
Anahtarı
diyorsun lan sen?
buradan. Tam al motorunu git buradan.
göster anahtarı. Anahtarı göster.
Tam al motorunu git buradan. Sen devlete mi çıkacaksın?
Evet.
Sen burayı nereden buldun?
Sen benim bir dakika dur dur. Sen burayı nereden buldun?
G P S'imde işaretleniyor.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Hayır.
O zaman nasıl devlete çıkıyorsun?
Ne gerek var?
Devlet benim diyeyim, anla yani, anladın mı?
Ha tamam.
Sarı sayfalar. Saral Redline mekanik ve silah birleştirme aktif. seksen bir kırk dörtlü bir araba çalmamız lazım.
Oo, sarar.
Galeriye gidelim. Oha, admin arabası buldum. Tam admin arabası bulduk ha.
seksen bir kırk dört mü dedin?
Evet.
Buldum, gel.
Kanka şu adamı bir daha arayayım, bir dakika dur. Gitmeden bir daha arayak da.
Alo.
Alo kardeşim, ben şimdi geliyorum oraya.
Tamamdır.
Tamam, benim arabayı bir cillop yapacağız.
Tamamdır. He, yaparız yaparız biz zaten cillop.
Tamam geliyorum. Burası mı? Burası. Oğlum bu ne? Kral merhaba.
Sen miydin Ace mekanikçi?
Aynen bendim telefonda konuşan. Ben değilim. Mekanik sahibi ben değilim.
E
Mekanik sahibi burada yok mu?
yok.
Eksi bir yazdım bunlara. Bir dakika dur bakalım.
Valla ben de bekliyorum.
Kardeşim senin ayak numaran kaç?
Niye?
Sıkıntı yok. Te- teyit ediyoruz.
Neyi kanka?
Çek ediyoruz kardeşim benim, çek.
Ha, admin misiniz?
Adminiz kanka, adminiz ya.
Evet.
Rol denetliyoruz biliyor musun?
Tamam.
Ayak numaranı söyle de R P Plus vereyim sana.
R P...
dört yüz on yedi.
Tamam, şimdi mailden vereceğim sana R P Plus.
Tamam tamam.
I C isim neydi senin?
Efendim?
I C ismin neydi?
Ee, Unbeaten Erinsi.
Biz sana R P Plus veriyoruz. Sen fight attıkça P U B G Mobile biliyor musun? Onun gibi.
Tamam. Evet, tam biliyorum biliyorum.
Onun gibi oradan puan kasacaksın. Araba falan alacaksın, tamam. Kral, heh, mekanik sizdiniz değil mi kral?
Evet beyler hoş geldiniz.
Nasılsınız öncelikle?
İyiyim iyiyim siz işe sormalı. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Biz de denetliyoruz insanları, bakıyoruz.
Evet evet.
Sunucumuzdaki insanlar nasıl insanlar?
Açın lan yolu.
Ee, sağ olun çok teşekkür ederim çok teşekkür ederim.
Memnun musunuz arkadaşlar? Var mı bir ihtiyacınız?
Vallahi ç- yani memnunuz.
Memnunuz.
Bu tip ne kardeşim?
Çok şükür.
Memnunsunuz değil mi?
Çok troll geliyor mu?
Memnunuz memnunuz. Yani var biraz sıkıntılarımız ya. Yaşıyoruz biraz. Onlar yani diğer sadece trollerden sıkıntı.
Ben bu arkadaşa eksi iki yazdım kanka. Bunu alıp götürüyorum direkt ya. Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Ha, eğitime götüreceğiz, gel.
Gel eğitime götüreceğiz gel.
Ne eğitim ya? <gasps>
Kanka
Gel buraya.
Yapma.
rehberlik eğitimi gel.
Buraya gel buraya. Buraya gel. Şimdi kral, kaldığımız yerden role devam edelim. Biz rolleri denetliyoruz da. Yukarıdan geldik.
Siz rol, rolleri denetleyip.
Sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok.
Dostum senin ismin neydi? Sana da R P Plus vereyim ben. Ee, ayak bağcın ne?
Ee, benimki yüz kırk iki.
Benimki otuz yedi buçuk.
Tamamdır. dört yüz seksen yedi.
Kral bak ben yazıyorum şeye. Bu benim.
Tamam. Sen ticket aç.
Tamamdır.
E, etikete beni. Sağ tarafta zaten direkt bir tek ben
Tamam.
Ne kanka senin ismin?
varım. Developer kısmında.
Evet biz kaldığımız yerden devam edelim.
Reis ben kay- kayıt beklemedeyim ya.
Çok şey yapmayalım.
Ben kayıt etmemişlerdi. Aktif yoktu, bekliyorum.
Sen kayıt olmadan bu sunucuda nasıl oynuyorsun?
Kayıt olmadan oynayamazsın kanka. Quit at. Acil. Ban yersin.
Reis olmuştu bak.
Aa,
Kuyut at.
Quit at.
Kuyut at.
Quit at.
kral
Direkt ban yersin.
Vereceğim, çekeceğim seni.
gözler
Se- senin var mı kaydın?
Gülüyor musun kral? Senin senin var mı Discord'da kaydın?
Var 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 abi, ben her zaman öyle bir şey olur mu ya?
Aha, tamam.
Ben bir şey...
Sana sana R P R P Plus verelim sana.
Ha, e, sağ sağ.
Merlin Bey, R P Plus'ını verin.
Adamı uçurdunuz ya.
Tabii. Tabii tabii. Hemen bir saniye.
Pis bıyıklar yakıyor ama.
Teşekkür ederim canım.
Al kardeşim bunu. Eve erken gidersin.
Tamam. Hadi biz gidelim gel. Burada bu kadar yeter ya.
Eyvallah.
Ya bana vermediniz. Beni unutmayın, bana da ver.
Sana da mı vereyim?
Ben bana da ver ya.
Seni ben çok sevdim. Sana Hard R P Plus veriyorum.
Of of amur.
Hard, Hard R P Plus veriyorum sana.
Aa, aa.
Gel buraya gel. Kalk kalk.
Sana da R P Plus, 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 sana da sana da.
Kalk kalk. Al R P Plus. O, o da mı R P Plus istiyor? O da mı istiyor?
O da istiyordu.
Ona da mı, ona da mı R P Plus verelim? Baba en son admin rol pası yapıyorduk. Bizi banlamışlar. Doğru mudur?
Doğrudur baba.
Ne oldu? Baba geri döndü. Ne olarak geri döndü baba?
Admin olarak.
Hayır. Siz hepiniz Eşref Tek.
Tek.
Haydi gidelim. Kimse var mı burada ya? Kanka kimse yok ya.
Arkadaşlar merhaba, nasılsınız?
Gel gel. Gel bin gidek, bin bin.
Yok yok, ben de bekliyorum ya.
Şimdi şöyle e, biz mail katlarından geliyoruz hocam. Hı hı, sunucumuzdaki insanların rollerini test ediyoruz da.
Duymuyorum.
Şu arkadaşla bir role girer misiniz ya?
Tabii.
Ona göre R P Plus vereceğim size.
Gerek yok. R P Plus'a ihtiyacım yok.
Nasıl?
Peki.
Yani düz takılıyorum.
Donator mısınız?
Efendim?
Donator mısınız?
Sesin çok kalın, hiçbir şey anlaşılmıyor ya.
Donator mısınız acaba?
Gerçekten anlaşılsa.
Bir dakika. Mekan sahibi arıyor galiba. Ha efendim.
Donator mısın lan?
Ha.
Abi video ne zaman?
R P Plus veriyoruz burada. Niye almıyorsun?
Kanka adam videoda mısın diye soruyor ya. Bin ya.
R P Plus veriyoruz, istemiyor ya.
Sen niye adamı öldürdün oğlum? Ben ne yapıyorsun oğlum sen?
Ne haber dostum?
Kral ne yapıyorsun?
İyi dostum da sen ne yapıyorsun?
İyidir kanka, takılıyorum öyle. Ne var ne yok?
Kanka sen sunucu kurallarını okudun mu giderken?
Okudum.
Kral bu şekilde kıyafet yapılmıyor ama.
Ee,
Nasıl?
Bu şekilde kıyafet yapılmıyor.
bu şekilde kıyafet yapılmıyor.
Nasıl yapılmıyor ya? Yapabiliyorum.
Yasak kankam.
Kanka bana kimse karışan neden olmadı.
Emin misin?
Evet yani bir yani herhangi bir sivil gelip polis ya da gelip beni çevirip maskeni çıkart demedi bana.
Eminsin yani. Anladım.
Lan ne yaptın sen?
Allah!
Şşş.
Adamı öldürdü.
Uzaklaş.
Deliyim lan ben lan buradan.
Deliliğine başlat, git buradan.
Ne lan abi?
Kanka arkadaş otizm de kusura bakma ya. Kral merhaba. Şş, dur dur.
Kral dur dur. Dur admin dur.
Dur dur. Dur dur adminiz dur dur. Dur. İn aşağı. İn aşağı in. Aşağı in aşağı.
Adminiz dur adminiz admin.
Adminiz admin.
Ne oluyor lan ya?
Dur dur aşağı in.
İn in şikayet var in.
İn in aşağı in.
<laughs> Amına koy.
Korktu kanka adam galiba.
<laughs> Eşek ya.
<laughs> Harbi kanka korktu adam.
Şimdi kalsın olacak.
Evet hanımefendi bir saniye.
Hanımefendi bir dakika hanımefendi.
Efendim.
Hanımefendi ne yapıyorsunuz?
Bir saniye.
Telefondayım şu an.
Rol bitirin de hanımefendi. İş var.
Ya bir, bir müsaade eder misiniz? Telefondayım.
Tamam rolünüzü bitirin.
Tamam hanımefendi konuşun gelin hadi. Bekliyoruz. <laughs> Rolünüzü bitirin.
on saniye süre. Konuştu konuştu konuşmadı yedi bıçak.
Efendim.
Hakkınızda şikayet var.
Aynen.
Nasıl?
Neymiş?
Ümit verip e, yüz vermeme.
Öyle mi ya?
Evet abla.
Valla işim var şu an, uğraşamam sizinle.
Ama şu anda yanınızda teleporttan destek değil şu anda. Bir desteğe gelirseniz iki dakika halledelim. Çocuk ağlıyor destekte şu anda bana niye bakmadı diye.
Hı hı.
Abla ağlıyor ağlıyor destekte ağlıyor çocuk.
Ya valla rahat bırakın, şu an işim var.
Abla nasıl rahat bırakak? Ağlıyor ağlıyor.
Ya bak itme beni ya.
Ya senin işini de.
Aa, ya ne yapıyorsun gerizekalı?
Aa bana vuruyor. Ba aa gerizekalı dedi bana.
Bırak.
Bana ge çık bana gerizekalı dedi.
Lan bırak.
Çık çık. Bana gerizekalı dedi bana. Ben gerizekalı değilim abla. Bana gerizekalı dedi.
Lan bırak.
Oğlum ot var üstünde. Ba şey yap bunu, banla bunu.
Anlıyorum. Kapattım.
İçeri gir, içeri gir deş, içeri gir deş, içeri gir deş. Memurum bir baksanıza.
Daha yeni geldik biz.
Lan oğlum.
Bir baksanıza memurum. Onu kaldırmayacağız memurum. Onu kaldırmayacağız memurum. Kaldırmayacağız. O bana gerizekalı dedi. Hakkı yok onun kalkmaya.
Lan bırak.
Gel gidiyoruz gel. Gel gel gidiyoruz gel. Oğlum o, onu niye bıçakladın oğlum? O bize lazım değildi oğlum.
Sen ne yapıyorsun oğlum?
Gel gel.
Niye uçak?
Gel bin gel.
Arabayı ileri al, ileri al arabayı, ileri al.
Bin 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 bin. Bak şimdi izle izle. Kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam dayı.
Ne yapıyorsun?
Dayı sen ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun? Ya sen komik mi zannediyorsun kendini?
Ha?
Niye açıyorsun hile sen?
Sen niye hile açıyorsun kral sen? Komik mi zannediyorsun kendini? Baksana buraya.
Reis.
Niye hile açıyorsun?
Sen niye hile açıyorsun?
Niye?
Niye? Oğlum cevap
Alo.
Kim reis ki?
versene.
Cevap versene.
At penisi cevap versene.
Ben mi reis?
Bıçağı koy yerine, bıçağı koy. Ha sen.
Evet sen.
Ben görmüyorum reis, çöp karıştırıyorum burada.
Kral hakkında şikayet var, hile şikayeti var.
Hile şikayeti var, önüme gel.
Gel buraya.
Şikayet mi? Tamam.
Adminiz buraya gel.
Adminsiniz. Hemen ben de desteğe, desteğe çıkıyorum şu an.
Aynen.
Bek.
Lan destek benim lan.
Tamam çık. <laughs> Bin gidiyoruz bin. Her geleni kesiyorsun sen de kanka. Kesme adamlar. Rol yapacak adam bırakmadın oğlum ya. İki telefon aldım.
dört yüz dolarınız var mı? dört yüz dolar.
Of of. Kankam sen bir dakika.
Biz dolar kullanmıyoruz. T L kullanıyoruz.
Sen sunucu kurallarını okumadın mı kankam?
Niye?
Ha? Ben adminim de sen bak şöyle göstereyim sana.
Yok.
Adminim de yani ben sen sunucu kurallarını okumadın mı?
Aa, abi sen admin miydin? Abi kusura bakma az önce troll yaptım ya.
Hı?
Banlama ya.
Yok, bilmiyorum.
Sen bir dakika.
Bilmiyorum. Bilmiyordum.
Kankam dilenmek yasak yani. Ben şimdi sana işlem uygulamam lazım.
Yok. Ee, bankaya nasıl gideceğim?
Ama sen az önce dilendin kanka. Benim video kaydım var elimde. Adminim.
Bilmiyordum ki.
Düzgün R P yapman lazım. Bu arkadaşla düzgün R P yaparsan sana R P plus veririm.
Tamam ben de alacak mıyım abi R P Plus?
Olur.
Tamam. Kanka şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Düzgün tamam. Bak şimdi sen telefoncu ol, git telefoncuya. Tamam git telefoncuya.
Tamam gidiyorum.
Bekle gel, ben sana telefon basacağım üstüne gel. Gel yanıma. Üstüme kaç tane telefon basayım sana?
Ver abi bas abi.
on tane telefon bastım şöyle bir dakika dur.
Abi on tane bas abi.
Tamam bir dakika. Tamam, on tane telefon bastım.
Ey, eyvallah abi.
Geldi mi?
Eyvallah.
Tamam. Şimdi bak bu adam telefoncu, sen gelip bundan telefon alacaksın. Çık dışarı. Ben izliyorum no clip'ten.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba kardeşim, nasıl yardımcı olabilirim sana he?
Telefon lazım.
Tamamdır kardeşim benim, bak gel benimle, harika modellerim var. Ee, ekran kartılı mı istiyorsun, ekran kartsız mı olsun?
Fark etmez.
Tamamdır, sana ekran kartlı modellerimizden verelim. Bak burada Samsung Galaxy Tab üç Mini S Class iPhone sekiz var. Bunu tercih eder misin?
I iPhone, evet evet iPhone.
Tamamdır. Telefonun iki gigabayt RAM'i var. iki nokta dört gigahertz'lik bir işlemci hızına sahiptir. Ayrıca işlemcisi A M D Ryzen sekiz dokuz bin altı yüz seksen beş bir işlemcisi vardır. Ekran kartı olarak da G T X bin elli Ti mevcut. Bunu vereyim mi sana kardeşim benim?
Olur. Ne kadar fiyat?
beş yüz elli dolardan sayarım.
O zaman ben bir para çekeyim geleyim.
Aa, ama dükkana girdin. Daha dükkandan para ödemeden çıkamazsın. Burada kapıda yazıyor. Para ödemeden çıkamazsın. Çıkış parası var.
Bankadan atamaz mıyım bankadan?
Kardeşim biz nakit kullanıyoruz. Biz vergi kaçakçılığı yapıyoruz.
Allah ben tam yüz,
Ama bak böyle yapma. R P Plus yemezsin. Düzgün rol yap. R P Plus verecek.
yüz dolarım var. yüz dolar var yani.
yüz dolara kardeşim benim bak bak.
Olur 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 yüz dolar olur de.
yüz dolar da olurmuş bak. E, kardeşim sana burada e, Apple Bak e, ananas müzik var. Bundan vereyim kardeşim.
Olur olur.
Tamam ama sana bunu bedava veririm ama bir şartla. Bana beş tane şınav çekeceksin.
Şunu yaz kanka. T'ye yaz bunu, tamam mı? Ben izliyorum No Clip'ten, hadi devam.
Tamam.
<laughs> No Clip'ten izliyorum demiyor bir de.
Şınav değil, sınav, sınav, sınav.
Ha, tamam tamam.
Sınav. Evet, sayıyorum. bir, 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 iki, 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 üç, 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 dört, dört, bir. Arkadaşlar şu anda kapalıyız. Şu anda kapalıyız. Bir saniye eğitim var. Ama bakın benimle böyle konuşmayın ha. Oh, oh.
Kanka ne diyor ya?
Dost, dostum ne oluyor, bu ne?
Oğlum dur, admin rol pası var burada beyler. Bir dakika bir çıkın hızlıca ya.
Oh oh oh, çok pardon abi, çok pardon, çok pardon.
Beyler. Beyler çıkarsanız sevinirim.
Gel buraya gel.
Beyler.
Mas
Devam kardeşim. Devam. Bence oldu. Ne diyorsun? Bence verelim R P Plus'ını.
Kardeşim R P Plus ister misin?
O ne oluyordu?
O ne biliyor musun?
Sen bizim Discord sunucumuzda var mısın?
Sunucumuzda
Bir dakika dur.
Abi yok, geleyim mi?
Quit at. Çabuk quit at. Çabuk quit at.
Niye?
çabuk kuyut at, banlıyorum yoksa.
Ban yiyeceksin. Ban yiyeceksin. Ban yersin.
Bir dakika bir dakika.
Yürüdüğün gibi ban yersin. Quit atman lazım. Kanka.
<laughs> Benim <laughs>
Senin lafını. Ama bu quit atan çocuk değil mi bu? Gel gel gel. gel.
Ha, kuyut atan çocuk. Sen niye kuyut atıyorsun habire?
Kaldır ellerini. Kaldır ellerini. Sen az önce niye quit attın? Adam Snop. Dur dur vurma dur. Alo. Bekleyelim abi gelsin. Başında bekleyelim.
Bekliyorum. Ben de o sırada iki tane vurayım şuna.
Ne oluyor dayı?
Kankam sen az önce niye quit attın? Biz senin I D'ni alamayacağız mı sanıyorsun ha?
Ben mi? Dayı dur, daha yeni geldim ya.
Bir daha kuyut atıyor.
Aa, o ben değilim ya.
Nasıl sen değilsin?
Kanka şu an seni banlamamam için bana iki tane neden söyle.
Vallahi bilmiyorum ki. Ben ben burada
Nasıl bilmiyorsun? Banlamamamız için iki tane neden söyle. Çabuk hızlı.
ne diyeyim?
Neden buradasın?
Telefonumu kaybettim. Te telefonu almak istiyorum.
Tamam, seni bir eğitime sokacağız. Eğer eğitim başarılı geçersen e, ban yemezsin ama eğitimde başarısız olursan anında perma atarım, haberin olsun.
Yani ne eğitim?
Tamam al kanka, al, al hemen nokta götürelim çocuğu.
Nereye götürüyoruz?
Kanka şeye eğitime e, havalimanına. Ben alayım arkadaşı, dur.
Havalimanına. Aldım ben.
Sen aldın mı? Tamam.
Aldım.
Gel direkt arabaya binek nokta gidelim.
Havalimanına mı? Gel. Havalimanında ne yapacağız ya?
Şey bizim mecbur admin eğitimini yapacağız.
Dayı madem adminsin T P'lesenize ya.
Teleportlayacağım direkt, teleportlayacağım. Burada olur mu?
Olur olur.
Tamam inelim burada. Ne yapacağız şimdi? Arkadaşın eğitimini alacağız oğlum. Direkt banlayak işte.
Kanka yat şınava, yat şınava. Yok yok banlamayalım ya, bir öncelik verelim bakalım bir. Şınava yat.
Dayı nasıl çekiyor ben bilmiyorum.
Nasıl?
Slash sınav.
Kanka niye kimse bilmiyor? Biz bu rolleri denetleyemeyeceğiz mi ya?
Oğlum banlayayım mı seni? Dediklerimi yap lan.
Dayı olmuyor ki, bekle bir dakika.
Kankam sen bizim Discord sunucumuzda var mısın bu arada? Duyuyor musun beni?
Dayı me- mevcut değil diyor ya. Baksana.
Şunu yazsana kardeşim.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Senin bir dakika ismin niye böyle?
Hayırdır beyler, kim kimi banlıyor ya?
Sen kimsin kral?
Kral sen mi bana şey yaptın?
Sen kimsin aslanım?
Sen kimsin kral? Ben benim.
Hayırdır aslanım?
Sen kim olduğunu söyle bana. Söylüyor mu kim olduğunu kral? Duymuyor galiba.
Sen, sen kuyut at. Sen o ismi değiştir çabuk kuyut at sen. Ben ban yedim.
Bir.
Aha attı.
Aa, adamı niye banlıyorsun sen?
Hı hı.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Sen kimsin aslanım?
Ha? Ben adminim.
Sen kimsin? Sen adminsin.
Evet. Ama kodum. Amına kodum. Adminim lan. Ban yedim.